Herkese merhaba hanımlar beyler. PlayStation Extra ve Deluxe'de Eylül ayı oyunları açıklandı. Çok güzel oyunlar var. Onun üzerinde oyun var. 13-14 tane oyun var. Bu oyunlara bakacağız birlikte. Hepsini size göstereceğim. Tek tek anlatacağım ve tanıtacağım. Bundan öncesinde arkadaşlar sizden ricam var. Binlerce izlenmemiz var. Çok güzel izlenmelerimiz var ama birçok kardeşimiz henüz bana abone olup olmadığını bilmiyor. Yani sistem otomatik önerdiği için bir kere girildikten sonra hep devamlı önünüze çıkıyor. Eğer aranızda abone olmayan kardeşim varsa abone olarak Hakan abilerine, kardeşlerine destek olabilirler. Çok mutlu olurum inanın. Beğeni butonuna basarak videomuzu ön tarafa çıkartabilirsiniz. Ve aynı zamanda videomuzu ve kanalımızı oyuncu arkadaş çevreniz sosyal gruplarla paylaşabilirsiniz. Büyük destek olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, değerli yorumlarınızı da bekliyorum yorumlar altına. Yorumunuz yoksa selam gönderirseniz çok sevinirim. Canlı yayınlarımız cuma, cumartesi akşamları düzenli olarak devam ediyor. Hafta içi canlı yayınlar ve sürpriz yorumlar ve sürpriz sunumlar için de daha öncesinden sosyal medyadan bilgi veriyorum arkadaşlar. Sosyal medya hesapları da linkleri bu videonun ve bütün videoların altında linkleri mevcut. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu videodan önce Eylül ayı PlayStation Essential oyunlarını da açıklamıştım. Onlarla ilgili video var ve bu ayın Eylül ayı indirimleri de geldi. Onların da videoları var. Hepsini kanalda bulabilirsiniz. Şimdi bakalım Extra ve Deluxe'de bu ay bizi neler bekliyor. Keyifli seyirler diliyorum. Deathloop PlayStation 5 sürümü geliyor. Dishonored serisinin de arkasında ödüllü stüdyo Arkane Studio imzasını taşıyan birinci şahıs bir nişancı oyunu. Deathloop'ta aynı günü sonsuza dek tekrar tekrar yaşamaya mahkum olan iki rakip suikastçıdan birisiyiz. Bir döngüde sıkışıp kalan kahramanımızı bu döngüyü kırmasında yardımcı oluyoruz. Colt karakter olarak kaçmak için tek şansımız gün sıfırlanmadan, yani gün bitmeden önce 8 ana hedefi ortadan kaldırarak döngüyü sona erdirmek. Oyunda Souls oyunlarını andıran bir sistem var. Her öldüğünüzde o gün hakkında deneyim kazanmış oluyorsunuz ve ilerlemeniz daha da kolay bir hale geliyor. Dragon Ball Xenoverse 2. Çok sevilen Dragon Ball Xenoverse üzerine geliştirilen Dragon Ball Xenoverse 2'nin zenginleştirilmiş grafikleriyle bugüne kadar yaratılmış en geniş ve detaylı Dragon Ball dünyasını kendimiz keşfediyoruz. Kişiselleştirme seçenekleriyle sayısız yeni özellik ve özel upgrade imkanı sunan oyunda zamanda seyahat ederek Dragon Ball evrenindeki tarihi anları koruyor ve Dragon Ball hikayesini keşfediyoruz. Öncekinin 7 katından daha geniş, aynı anda 300 çevrim içi oyuncuyu barındırabiliyor. Dragon Ball anime deneyimine hayat veren yeni nesil görseller eşliğinde yeni karakterler ve boss savaşları bizleri bekliyor. Scott Pilgrim vs. The World The Game Complete Edition PlayStation 4 için geliyor. Scott Pilgrim Dünyaya Karşı adlı efsanevi çizgi roman ve filmden ilhamla yaratılan ve çok sevilen 2D beat'em up oyununu yeniden keşfediyoruz. Complete Edition'da ana oyun ile Knife Chau ve Wallace Wells eklenti paketlerini içeren orijinal DLC'ler de var. Scott Pilgrim, Roman Flowers, Stephen Stills gibi favori karakterlerden birini seçerek kafa göz dalmaca yapıyoruz. Seviyeleri geçtikçe yeni yetenekler kazanıp gizli öğeleri ve modları açtığımız yapım eğlence dolu anlar sunuyor. Assassin's Creed Origin PlayStation 4 sürümü geliyor. Serinin en sevdiğim temasına sahip oyunlarından biri var. Bu kez Antik Mısır'dayız. Görkemli olduğu kadar entrikalarla dolu bir çağı kapatacak müthiş bir iktidar savaşı yaşanıyor. Suikastçı kardeşlik örgütünün köklerine yapacağımız bu yolculukta Nil Nehri boyunca seyahat ederek piramitlerin gizemlerini açığa çıkarmaya çalışacağız. Vahşi yaratıklarla dövüşürken muazzam ve öngörülmez tuzaklarla da mücadele etmeye çalışıyoruz. RPG öğeleriyle silahlarımızı, karakterlerimizi geliştirmek için bol bol lootlama yapacağımız kesin.
Alex Kidd in Miracle World DX PlayStation 5 ve PlayStation 4 platformları için geliyor. Klasik bir platform oyunu bizlerle. 1986'da Miracle World'da Alex Kidd'in ilk ortaya çıkışından bu yana ikonik Alex Kidd Miracle World DX'te Alex Kidd ile bir kez daha kayaları parçalamaya ve bosslarla mücadele etmeye geri dönüyor. Miracle World'ü yeni animasyonları, grafik detayları ve oyunun geliştirmeleriyle daha önce hiç görmediğimiz gibi yaşayacağız. Spiritfarer Farewell Edition PlayStation 4 platformu için geliyor. Bu platform oyununda ölülerin kayıkçısı bir Spiritfarer olan Stella ile oynuyoruz. Dünyayı keşfetmek, ruhlarla arkadaş olup onlarla ilgilenerek onları nihayet öbür dünyaya ulaştırmak için bir tekne inşa etmemiz gerekiyor. Çiftçilik, madencilik yapıyor, balık tutup pişirip üretiyoruz. İki oyunculu ortak modu da var. Monster Energy Supercross The Official Game 5. Arkadaşlar, PlayStation 5 ve 4 için geliyor. Serinin yeni ve en son oyunu 2022 yapımı oyunda Supercross yapmanın tadını çıkarıyoruz. Resmi Supercross oyununda yeni kariyer modu ve eğitim sürüşleri de bizleri bekliyor. Pratik yapıp performansımızı geliştirerek rakibe karşı şansımızı arttırıyoruz. Birbirinden harika 5 pistte yarışabileceğimiz oyunda Track Editor ile mükemmel pistler de inşa edebiliyoruz. Online olarak 3 arkadaşımızla oynayabildiğimiz gibi Local Split Screen'de yani bölünmüş ekranda bizleri bekliyor. Chicory: A Colorful Tale PlayStation 4 için geliyor. Yine bir bağımsız oyun sizlerle. Capcanlı karakterlerle dolu bir boyama kitabı dünyasına geçen kuş bakışı bir macera oyunu. Resim yeteneklerini kullanarak yeni yerler keşfediyoruz. Bulmacalar çözüyor. İstediğimiz yeri, her şeyi boyayabiliyoruz. Rabbit Invasion The Interactive TV Show PlayStation 4 için geliyor. Sevilen televizyon ve çocuk animasyonu Rabbit Invasion'ın video oyun hali diyebiliriz. Çocuklar için çok ideal bir oyun. Aynı zamanda ailenizle de oynayabileceğiniz bir yapım sizlerle. Rayman Legends PlayStation 4 sürümü geliyor. Adından sıklıkla bahsettiğim oyunlardan birisi Rayman. Çok sevdiğim platform oyunu, özellikle müzikleriyle harikalar yaratıyor. Daha önce de en iyi platform oyunları listemde ilk 10 oyunumun içinde yer alıyordu hatırlarsanız. Arkadaşlarınızla co-op olarak da oynayabileceğiniz yapıma daha önce şans vermedi ya da veremediyseniz bu oynamak için çok iyi bir fırsat olacaktır. Watch Dogs 2 PlayStation 4 sürümü. Serinin en başarılı oyunu kesinlikle 2 numara bana göre. San Francisco'da Marcus adında genç ve dahi bir hacker olarak azılı hacker grubu DedSec'e katılıyoruz. Görevimiz ise tarihin en büyük hack operasyonunu gerçekleştirmek. Serinin son oyunu Watch Dogs Legion hayal kırıklığı yaratsa da bu açık dünya oyunda eğlenceli birçok görev sizleri bekliyor. Bol bol serbest takılma da yapabileceğiniz kocaman bir şehir var. Oyunla ilgili tek uyarım çok yan görevlere dalmamanız. Aksi takdirde oyun kendini çok tekrar edip sıkabiliyor. Demin saydığım bütün oyunlar Extra ve Deluxe kullanıcılar için ortak geliyordu. Şimdi sadece Deluxe kullanıcılar için 3 tane ekstra oyunumuz var. 2 tane PSP, bir tane de PlayStation 1 klasik oyunları var arkadaşlar. Kingdom of Paradise adlı PSP oyunu, Toy Story 3 ve PlayStation 1 oyunlarından Syphon Filter 2. Çok sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. Syphon Filter 2 de yani Deluxe kullanıcılar için geliyor arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir.
Lütfen takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İstekleriniz olursa yorumlardan iletmeyi ve beğeni butonuna basmayı da unutmayalım. Abone olmayan kardeşim abone olarak büyük destek olabilirler. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Aynı zamanda oyuncu arkadaş çevreniz, WhatsApp grupları ve oyun gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Videonun altındaki açıklama bölümünde sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayınımız cuma ve cumartesi devam ediyor. Hafta içi canlı yayınlarını zaten Discord ve Instagram'dan bildiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde görüşürüz arkadaşlar.